Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yere vur. Sesimi duyan var mı?
Asrın felaketi mi, asrın ihmali mi? Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin üzerinden 3 yıl geçti. On binlerce insanın hayatını kaybettiği bu büyük yıkım yalnızca doğanın değil, yıllardır süren denetimsizliğin, imar aflarının ve görmezden gelinen uyarıların sonucu olarak hafızalara kazındı. Bilim insanlarının uyarıları dikkate alınmadı. Depreme dayanıksız yapılar 6 Şubat sabahı saat 04.17'de binlerce insan için mezara dönüştü. Aynı gün yaşanan ikinci büyük depremle birlikte ihmaller zinciri daha da görünür hale geldi. Arama kurtarma çalışmalarındaki gecikmeler felaketin ilk saatlerinde yaşanan çaresizliği daha da derinleştirdi. Aradan geçen 3 yıla rağmen birçok depremzede kalıcı konutlarına kavuşamadı. Barınma ve yaşam koşulları hala ciddi bir sorun olarak sürüyor. Yıldönümünde yapılan anmalar gerçek bir yüzleşme ve adalet sağlanmadıkça anlamını yitiriyor. 6 Şubat unutulmaması gereken bir felaket değil, tekrar yaşanmaması için ders çıkarılması gereken bir ihmaller zinciri olarak hafızalarda kalıyor.